Demir yine aynı sesi duymuştu. O kaya diye fısıldamıştı biri kulağına. Evet, o kaya işte. Elini o kayada bulunan kovuğun içine sokarsan aradığın cevapları bulacaksın. Demir hemen sordu. Hangi kaya? Yanıt gelmedi. Duyduğu ses hep bir kayadan bahsediyordu ve Demir ne zaman soru sorsa ses kesiliyordu. Belki de sadece hayaldir diye düşünmeye başlamıştı artık. Ortada bir kaya falan olduğundan, hatta birinin onunla konuştuğundan bile emin değildi. Oysa o kadar istiyordu ki her şeyin gerçek olmasını. Kendisini bildi bileli paranormal konulara karşı oldukça meraklıydı. Özellikle üç harflilerle ilgili çok araştırma yapmıştı. Bu yüzden duyduğu seslerden korkmuyor, aksine heyecanlanıyordu. Kollarını iki yana doğru iyice açarak gerindi. Saatlerdir üzerinde güneşlenmekte olduğu şezlong'dan kalkıp binaya girdi ve dairesine çıktı. Duş almadan önce soğuk bir içecek hazırlamak için mutfağa geçince birden gözlerinin önünde farklı bir mekan belirdi. Başka bir yerdeydi ve etrafında insana benzeyen ama tam olarak tanımlayamadığı varlıklar koşturuyordu. Böylesine korkutucu bir paranormal olay yaşayan birinin çığlıklar içinde oradan kaçıyor olması beklenirdi, ancak Demir korkmamıştı. Merakla çevresini incelerken varlıklardan bir tanesi yanına geldi. Elindeki ince uzun kadehi Demir'in ağzına dayayarak içindeki koyu renkli sıvıdan içirdi ve sonra geldiği gibi hızla uzaklaştı. Demir'in biraz ağzında bekletip ne olduğunu anlamaya çalıştığı ılık sıvıyı sonunda yutmasıyla her şey normale döndü. Ağzında kalan metalik tat ve kendisini çok yorgun hissetmesi dışında. Kesinlikle duş alacak hali yoktu. Sürünen adımlarla yatak odasına geçip yatağına girdi. Ertesi sabah kahvaltısını yaparken okuduğu gazetede gördüğü bir haber Demir'in dikkatini çekti. Afyon Sandıklı'daki büyük bir kayadan bahsediyordu yazı. Köylüler Ağlayan Kaya adını verdikleri bu kayada bulunan kovuğa elini sokan kişinin üç harflilere karışıp karışmadığının ortaya çıktığını söylüyorlardı.
Kolunu kovuktan içeri sokan kişinin eli geri çektiğinde kuruysa sorun yok demekti. Fakat eli ıslanmışsa o kişinin üç harfliler tarafından ele geçirildiğine inanılıyordu. Haberi okumaya devam ederken yine aynı sesi duydu. İşte o kaya. Bir dakika daha bekleyecek sabrı yoktu Demir'in. Aceleyle sırt çantasına üç beş parça eşya attıktan sonra evden çıkıp otogara gitti ve ilk bulduğu otobüsle Afyon'a doğru yola çıktı. Yol boyunca heyecandan uyuyamamıştı. Nihayet gerçekleri öğreneceğim diye planlar kurarken kafasında otobüs durdu. Afyon'a varmışlardı bile. Otogarın oradaki bir firmadan araba kiralarken bir yandan da Ağlayan Kaya'ya gidebilmek için yol tarifi aldı. Dakikalar içinde yeniden yollardaydı. Hevesle ilerlerken bir anda etrafındaki her şeyin değişmeye başladığını gördü. Neler olduğunu anlamaya çalışırken arabasının kendi kendine ilerlediğini fark etti. Hem de son sürat. Korkuyla emniyet kemerini kontrol etti ve gözlerini kapadı. Bir süre sonra arabanın yavaşlamaya başladığını, sonra da durduğunu hissetti ve gözlerini açtı. Karşısında bir kaya duruyordu. Dün mutfağında gördüğü garip varlıklar da oradaydı ve kayanın etrafında dönüyorlardı. Demir, arabasından inip kararlı bir şekilde kayaya doğru yürürken yakınlardaki varlıklar kenara çekilip ona yol verdiler. Kayanın dibine varınca bir an bile düşünmeden elini kovuğa soktu. Tam o sırada yanında biten ürkütücü bir varlık elindeki ince uzun kadehteki koyu renkli sıvıyı içirdi Demir'e. Gözleri kapanmadan önce aynı metalik tat ile doldu yine Demir'in ağzı. Ertesi gün yoldan geçen genç bir köylü kayanın dibinde bir erkek cesedi buldu. Her yer kupkuru olmasına rağmen yerde ölü yatan adamın tek eli sırılsıklamdı. Dedesinin Ağlayan Kaya hakkında anlattıkları aklına gelince genç köylünün gözleri kocaman açıldı ve tüm vücudu titredi. Muhtara haber vermek için korkuyla koşmaya başladığında bir daha o kayanın yakınından bile geçmeyeceğinden adı gibi emindi.